Sevgili seyirciler, bugün 9 Aralık 2021 Perşembe, ben Bahattin Çağdaş. Yazar hocamızla bu sefer kısa kısa bir tam programda değil de bölümler yapacağız. Hazır İstanbul'da yakalamışken hoş geldiniz diyeceğim. Sanki ben de İstanbul'daymışım gibi. Yazar hocam hoş geldiniz
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Kardeşim, hoş bulduk.
derneğe. Peki, nasılsınız?
Sağ olun. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, sağ olun. İşte iyi olmaya çalışıyoruz gurbette ne kadar iyi olunursa. Geçen toprak reformu, elinize sağlık Ahmet Akıncı'nı arkadaşımızın sizin toprak reformunuzu izledik.
Allah iyilik. Hı,
Çok iddialı bir şey söylediniz. Türkiye'deki toprakların
hı,
%80'i %20'ye ait gibi bir rakam söylediniz değil mi?
hı. %80'i, hayır, %80'i %7'ye ait, %5'e ait, o civarda. Evet.
Daha
Yani %20'si %80'e ait. Pardon, özür diliyorum, yüzdesini yapmadım. Şimdi tekrar edeyim ben onu isterseniz. Türkiye'deki toprakların %80'i 85 milyon nüfusun 5 milyonunun üzerine tapulu. 80 milyonun üzerine Türkiye topraklarının %20'si tapulu. Tekrar edeyim isterseniz.
lütfen.
Türkiye'de 85 milyon insan var. Bunun 5 milyon, 7 milyon, hani biraz da çıkarsak asimile olanları 5 milyon kripto, Sabetayist ve kripto pagan veya Yahudi nüfusu var. Bu 85 milyonun 5 milyonun üzerine Türkiye topraklarının %80'i tapulu.
Evet.
85 milyonun 80 milyonun üzerine %20'si tapulu.
Of.